Serkan, siz ikiniz ben tek. Hadi bakalım.
Bak çocuk.
Varsa maçınız yazışırız ya, bu kadar basit.
O şansı biz size bir kere verdik. Ondan sonra Murat abin Semih abinden bak Murat abin 38-39 yaşındaki Murat abin Semih abinden fırça yedi.
Sen Murat abiye teklif ettin. Bana teklif et. Sen bana teklif et. Sen bana teklif et. Bana teklif et sen. Bana teklif etsene.
Fırça fırça.
Bana teklif et. O konu beni bağlamıyor.
Fırça yedi.
Bana teklif et, bu kadar basit.
Sen Semih abine sordun mu bu teklifi yapmadan önce?
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Ha?
Sen bana söyle.
Sen Semih abine sordun mu bunu? Ha, izin aldın mı Semih abinden?
Kimseden izin almaya gerek yok.
Ha,
Karşında ben varım. Kabul ediyorsan edersin, bu kadar basit.
sen o zaman
Ben seni yazdırırım, sıkıntı yok.
grubundan bağımsız hareket edebiliyor musun?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Grubundan bağımsız hareket edebiliyor musun?
Bizimki demokratik bir grup.
Şu anda konuştuklarını senin Semih abin duysa acaba kulağını çeker mi?
Bizimki demokratik. Bizimki demokratik. Bahadır'ın söyleyeceğini biliyorum ki.
Ha?
Bahadır'ın söyleyeceğini biliyorum.
Ha?
Çıkacak yarın orada anlatacak.
Murat abine fırça attığı gibi sana 3 katını atar mı acaba? Birazdan sorarız. Ha? Hazır mısın Semih abinden fırça yemeye sen?
Görürsün. Kim kime atabiliyor?
Ha?
Sen kabul ediyor musun?
Ha?
Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Sen Semih abinden fırça yemeye hazır mısın?
Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Sen Semih abinden fırça yemeye hazır mısın? Anladın mı? Siz şansınızı kaybettiniz. Bu oyun biz nasıl istersek böyle oynanacak.
Korkuyorum diyorsun.
Anladın mı?
Kaçıyorum diyorsun.
Hayır, burada bir tek pısırık varsın, o da sensin çocuğum.
E yaz.
Anladın mı? Pısırık sensin.
Yaz kardeşim.
Bizim bugüne kadar ben sana yazalım, edelim vesaire yapalım demedim.
Yazsana.
Benim böyle bir iddiam olmadı. Bu iddia bu bir dakika söyle.
Düellolara giren sizdiniz. Ne oldu? Ne oldu sizdiniz?
Kimdi?
Bu tekliflere giren sizdiniz.
Kimdi? Kim kime neyle gelmiş?
Sizdiniz. Sen, Tuncay, Murat abi, Semih.
Ben bu teklifi sunmadım ki. Murat abim bize sundu.
Kendin burada bağırıyordun. Diyordun ki hadi abi ne oldu abi, korktunuz mu falan pişman.
Bak. Bak Murat abin o oylamadan önce Murat abin
Tabii beni hedef alamadınız. Maça yetmedi.
evladım gerçekten senin akli dengen yerinde değil. Gerçekten değil bak. Niye biliyor musun?
Ağrıtam.
Bak hayır öyle değil.
Ağrıtam. Ağrıtam. Ayıp. Ayıp ayıp.
Çünkü bilmiyorsun ki evladım, bilmiyorsun.
Ayıp ağrıtam. Ağrıtam.
Anladın mı? O tekliften cayan biz değildik.
Ben senin psikolojine, kişiliğine laf ediyor muyum Serkan?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bak o tekliften bak diyorsun ki o tekliften biz
Adli denge ne demek ya? Sen bana ne demeye çalışıyorsun? Deli mi? Deli mi demeye çalışıyorsun? Bu ne demek?
Yahu ne provokasyoncu adamsın ya.
caydığımızı söylüyorsun.
Ne dedi? Ne dedi? Bir daha tekrarla.
Bak şimdi bak. O tekliften biz caymadık. Teklifi yapan Murat abin. Kabul etmeyen Semih abin. O tekliften biz caymadık. Ama dedik ki o oylamanın zarfı geldiğinde hala teklifiniz geçerliyse biz kabul ediyoruz dedik. Ve bir ikinci şansı bile biz verdik.
Sen o gün de vurguladın.
Bilmeden bak bilmeden yalan yanlış konuşma.
Sonrasında da vurguladın. Korkmuyorsan yazışırız.
Sen var ya yalan yanlış konuşuyorsun evladım.
Korkmuyorsan yazışırız. Bu kadar basit. Yazışırız.
Yalan yanlış konuşuyorsun.
Sonrasında da vurguladın. O gün de vurguladın. Burada bas bas bağırdınız. Tamam, siz ikiniz ben tek, bu kadar basit. Korkuyor musunuz?
Siz de 180 günlüksünüz, korkmayın bu kadar.
Sen var ya bak evladım bak çocuğum. İnsanlar o güne dönsünler.
Vardır kitleniz sizin de. Tişört giymeyle olmuyor bu işler.
Bak insanlar o güne dönsünler, tamam mı? İnsanlar o güne dönsünler ve izlesinler.
O günü boş ver. Sen bugüne bak.
Bak bak kim kim ama
Bugüne bak sen. Korkuyor musun karşıma çıkmaya? Serkan korkuyor musun?
bak evlat, senin gibi 10 tane gelsin, tamam mı?
Korkuyor musun? E tamam, bir tanesi yetiyor hadi.
Bak yok yok sen yetmezsin.
Hadi.
Senin gibi 10 tanesini bak gelsin, 5'ini sol koluma bağlasınlar, 5'ini sağ koluma bağlasınlar.
Serkan, Tuncay siz ikiniz ben tek hadi.
Anladın mı? Gene de yıkamazlar. Duyuyor musun beni?
<laughs> Laflara bak.
Şimdi sen hayır, iddia şu.
<laughs> Sen yarışmayı ne olarak görüyorsun?
Biz
Bak bak az önce söylediğin lafa.
Burası Survivor değil. Burası Survivor değil.
bak evlat. Biz
Ama kendisi söylüyordu ben Survivor'a gitmek istiyorum.
evet inşallah Allah büyük.
Buradan sonra düşünürüm diyordun. Demiyor muydun? Diyordun. O zaman oraya gidecektin Serkan.
İnşallah değil mi, Allah büyük.
O zaman oraya gidecektin. O zaman oraya gidecektin. Burada da böyle örnekler vermeyecektin.
Şimdi bak çocuk. Bak
Ben seni fiziksel anlamda yıkmaya çalışmıyorum.
sen yıkamazsın, onda da yıkamazsın çünkü yalan konuşuyorsun.
Beynimle yıkmaya çalışıyorum. Elemede. O zaman yazışırız. O zaman yazışırız.
Biz size böyle bir teklif yapmadık.
Niye yalan konuşayım?
Abilerin yaptı. Biz yaptıkları anda kabul ettik.
Bak ben sana söyledim.
Ondan sonra Semih abin, Murat abine fırça attı ve dedi ki abi böyle şeyleri sen bana sormadan nasıl yaparsın falan filan diye bir orada bir küçük bir panik atak
Bak bak. O konular beni bağlamaz. Ben sana söylüyor muyum? Söylüyorum. Bu kadar basit.
Ya
yaşadılar.
Bu kadar basit.
Altar.
Ben sana söylüyorum bu kadar basit.
Bak
Altar.
Korkmayın. Korkmayın.
diyorsun ki Allahu Ekber.
Bahadır katmayalım, Bahadır gider.
Ya Altar o
<laughs>
Allahu Ekber.
değil. Bir şey söyleyeceğim ya Serkan. Ya bu adamlar seninle niye düello yapsın?
Söyle abicim söyle.
Bu adamlar geçen hafta seni potaya soktular mı?
Soktular.
E bitti.
E tamam. Bir de onlarla girelim.
Zaten sen...
Hangimiz gidecek bakalım? 3 kişiden biri gidecek elbet. Hangimize şey patlayacak bakalım? Felek. Zaten Tuncay yazın burada ne işin var diyordu.
Ya sen bu hafta gene yazılırsan bak çocuk sen gene bu hafta yazılırsan bakarız patlıyor mu patlamıyor mu felek.
Serkan da Survivor diyordu. Hayır.
Anladın mı?
Karşılıklı yazışıyor muyuz?
Sıranı bekle. Ya sıranı bekle.
Olay sizin de girmeniz burada.
Ya sıranı bekle. Sen beni yazmak istiyorsan bak çocuğum.
Olay sizin de girmeniz. Bak şurada gördüğün 3 kişiden biri gidecek.
Bak.
Sen de olabilirsin.
Sen beni yazmak istiyorsan evlat.
Ben de olabilirim. Gideceğim diyen Tuncay da olabilir.
Bak evlat sen beni yazmak istiyorsan 12 oyu at yaz beni, bitti. Bitti çok net.
Hayır hayır.
Bak eğer beni yazmak istiyorsan bak.
Yazmak istediğimizde yazarız zaten. Yazmak istediğimizde yazarız.
Bak.
Ben düello teklifinizi kabul ediyorum.
Hani sen sendin? Niye şimdi yazmak istediğinde yazarız?
Tuncay orada Barış Bey'le birlikte bağırmadı mı?
Niye çoğula döndün?
Barış Bey'le burada organizasyonunuz vardı.
Hayır, niye çoğula döndün?
Hepiniz vardınız. Hadi düello düello diyor. Tamam.
Biraz önce tekil bir karar alıyordun da şimdi niye çoğul bir karara döndün?
Nerede çoğul dedim ben?
Sen nasıl böyle bir falsolu bir şey çıktın?
Nerede çoğul dedim?
Ha?
Nerede falso gördün?
Ha?
Evet sen dedin ki biz hepimiz demokrasi var biz.
Evet, demokratik bir grup, evet.
Demokratik bir şey sen diğerler hakkında nasıl fikir sahibi oluyorsun?
Bizimkiler kabul edeceklerdir.
Tabii tabii.
Nasıl?
Biz kendi aramızda değerlendiririz.
Ya bırak bu işleri ya.
Biz kendi aramızda
Yahu
Biraz önce
hallederiz.
Altar.
konuştuklarınla.
Siz kendinizi düşünün.
Altar.
Korkmayın bu kadar.
Yok yok hallederiz ya.
Korkun ecele faydası yok.
Tamam işte.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam. 12 tane ateşlettir bu hafta. Oh ne güzel.
Ya ateşlettiri bırak. Üçümüz giriyor muyuz?
Oh ne güzel.
Bakın Serkan, sizin organizasyonunuz vardı.
Oh. Oh.
Barış Beyler buradan demedi mi? Düelloya var mısın?
Yazışalım falan pişman dedi. Siz de buradaydınız. Hadi tamam.
Biz yarışıyoruz.
Hadi tamam.
Anladın mı?
Hadi tamam.
Biz yarışıyoruz.
Tamam.
Bak.
Kendi de diyordu Tuncay hadi düello düello.
Abilerin
Bana da diyordunuz. O akşam Harun sen Tuncay otururken demiyor muydunuz?
bak yörün şöyle bir şey söyleyeyim bak.
Düello düello. Alın size düello.
Bak şimdi senin abilerin
Korkmayın. Serkan. Korkmayın.
bak senin abilerin tamam mı?
Elenirsen Survivor'a gidersin.
Bak senin <laughs> abilerin tamam mı? Ben giderim de seni almazlar. İşte aramızdaki fark o.
Bak laflara bak.
Sen rahat ol.
Ben Ütopya'ya geldim.
Anladın mı?
Survivor'a başvurmadım.
Tamam eyvallah.
Senin gibi.
Ben neredeyim?
Ya sen gidebilirsin de bu adama niye böyle
Senin gibi. Sen ama
Hayır hayır ben
sinirleniyorsun?
Ütopya'ya gitmek istiyorum diyorsun.
neredeyim? Ben neredeyim?
Fiziksel özelliklere giriyorsun.
Ben Uranüs'te falan mıyım? Ben Uranüs'te falan mıyım?
Efendim? Hayır.
Buradayız, hepimiz aynı çatı altındayız.
Şu an Ütopya'dayız.
Tamam işte ben de onu konuşuyorum.
Ütopya'da.
Sen ne anlatıyorsun?
Bak burası Ütopya evi.
Sen dinlediğini bak çocuk.
Sen kendin demiyor musun? Survivor'a gitmek istiyorum. Survivor'ı istiyorum.
Gidersin ya.
Evladım.
Fiziksel özellikleri vurguluyorsun. 5 oradan gelsin, 5 buradan gelsin.
Bak.
Bir tane karşında var Serkan.
Tamam işte gelsin, gelsin.
Bir tane karşında var.
Yahu gelsin.
Bir tane yetiyor. Hatta fazla geliyor.
Yok sana öyle geliyor işte. <laughs> Sen kendini o kadar büyük görüyorsun ki sen her zaman kendi dev aynasına bakmaya alışmışsın. Anladın mı? Yani gerçeklerinin farkında değilsin. O yüzden şu anda senden yaşça büyüklere böyle ithamlarda bulunuyorsun ve hala diyorsun ki bana saygısızlık yapıyorlar.
Ne dedim? Ne dedim?
Çünkü evladım,
Bak izleyiciler şu 10 dakika 20 dakikayı izlesinler. Senin bana dediklerinle benim sana dediklerimi görsünler.
ben seni 189 gündür. Şimdi bak Bahadır kaç gün oldu sen buraya geleli? Bir ay oldu mu?
Şimdi Bahadır'a atıyor topu, sıkıştı ya bak bak.
Tamam. Hayır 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 bak. Bak Bahadır seni 30 gündür biliyor. Ben seni 189 gündür biliyorum.
Evet. Evet.
Bana anlatma. Anladın mı? Bana kendini anlatmaya çalışma.
Ben bir şey anlatmıyorum. Ben bir şey anlatmıyorum.
Bak şimdi.
Hakkımı savunuyorum.
Tamam.
Senin saygısızlığını vurguluyorum.
Bana kendini anlatmaya çalışma. Çünkü ben senin, bak ben senin ne olduğunu çok iyi biliyorum.
Sen daha kendini tanıyamamışsın. Sen hadi beni biliyorsun da daha kendini tanıyamamışsın.
Senin nasıl, neyin yörüngesinde hareket ettiğini biliyorum. Senin insanlara nasıl yaftalar takmaya çalıştığını, takılan yaftalara hiç düşünmeden nasıl destek ve omuz attığını, insanları şuursuzca karalamaya çalıştığını, ondan sonra yaşça büyük insanlara benim diyorsunuz ya, şunu sarıp izlerseniz göreceksiniz.
Örnek ver. Örnek ver. Örnek ver. Örnek ver.
Sarıp izlesinler kardeşim. İzlesinler. Ben bak,
Bak ben sana suçlamada bulunmuyorum. Şu 20 dakikayı en basitinden izlesinler.
ben senin suçlamada bulunmuyor musun?
Bakalım.
Suçlamada bulunmuyor musun? Ya sen var ya hakikaten ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Ağzından çıkanı kulağın duymadığın gibi duyanları da kafan almıyor artık ya. Yani böyle bir sıkıntı var.
Söyle. Aç konuyu.
Hakikaten sıkıntı var.
Aç konuyu, neyde sıkıntı?
Çünkü şuursuzca bak
Hatırlatıyorsun ha.
Bak.
ben sana hayır hayır.
Ayıp, şuursuzca falan ne demek ya?
Bak şimdi bak ben bir örnek veriyorum.
Ne demek ayıp be?
Bak Murat abi, bak Murat abi Tuncay'la bana var mısınız? Semih'le beni yazın, biz de ikinizi yazalım diye bir teklifte geldi.
Evet, dördünüzün muhabbeti geçiyordu, tamam.
Biz o teklifi sunmadık. Bak biz o teklifi sunmadık. O teklif bize geldiği an evet abi dedik, varız dedik. Bak anında düşünmedik. 10 dakika, 15 dakika, yarım saat sonra ertesi gün değil, anında diyorum.
Tamam, buraya kadar sıkıntı yok.
Tamam.
Evet.
Ondan sonra Semih şuradan kalktı, Murat abinin yanına gitti. Bir panik atak yaşadı orada. Ondan sonra caydılar.
Kendi aralarında konuştular.
Bak caydılar.
Bunda da sıkıntı yok.
Hatta biz arada dedik ki hala teklifiniz geçerli mi? Hatta o oylamanın zarfı geldiği gün, yani bu akşam oylama var diye biz dedik ki hala teklifiniz geçerliyse biz varız dedik. Tamam mı? Ve hala kabul edilmedi. Şimdi sen diyorsun ki bak siz korktunuz, siz maçınız yemedi.
Tamam bak şimdi. Serkan. Serkan. Hayır ben ona demiyorum.
Senin eğer ki böyle bir şey söylüyorsan diyorum, gerçekten muhakeme yeteneğin, muhakemen yok, mantığın yok, matematiğin çalışmıyor.
Şu an maçınız yemedi diyorum. Bak sizin karşınızda ben varım. Bana karşı maçınız yemedi. Bunlara istinaden şuursuz adli denge konuları katamazsın bak.
Gerçekten, gerçekten çalışmıyor.
Bu konulara şuursuz diyemezsin bana.
Yani bunu gerçekten ilkokul sınıfı öğrencisine anlatsam, ilkokul sınıfı öğrencisine anlatsam abi der ki Serkan abi iyi de siz orada yanlış yapmamışsınız ki Serkan abi der.
Adli dengem bozuk diyemezsin. Bunlar ağır ithamlar, altından kalkamazsın. Bu kadar basit. Bak şimdi siz şurada Tuncay, sen Harun oturuyordunuz. Bana dediniz ki düello. Tamam dedim. Burada Barış Bey organizasyonunuzda dedi ki düello.
Anladın mı?
Tamam dedim. Neredesiniz? Barış Bey'le birlikte düello dediniz.
Anladın mı?
Neredesiniz?
Biz demedik arkadaşım.
Serkan, Tuncay, sen. Burada bizim, ben tek oturuyordum. Gece 3'te mi ne, 2'de mi ne?
Yaz yaz yaz, tamam yaz.
Aramızda bak düello muhabbeti geçti.
Yaz diyorum zaten. Ya 30 tane bana atın.
Kabul ediyor musunuz? Ediyor musun?
He ediyoruz he.
Tamam ediyorsunuz.
Devam ettik.
Vazgeçmiyorsunuz tamam mı?
Tamam.
Tamam yaz.
Serkan, Tuncay, ben.
Yaz ya. Yaz.
Tamam. Hadi bakalım.
Yaz. Yaz.
Odri meydan. Hadi bakalım.
Yaz. 6 10 atın. 6 bize.
Bu kadar basit.
6 sana atarız. 6 da geri kalanını atarız. Sıkıntı yok.
Başka atmıyorsun, sadece beni.
Sana niye atıyorum ben aslanım?
Sadece beni. Bana kaç oyunuz varsa hepsini bana atıyorsunuz.
Hadi Kaan'a da atmayalım bak. Tuncay. Kaan'ı da tenzih edelim bundan.
Yo at abi, at at at.
Bak kaç... Yok yok. Kaç oyunuz varsa bana atıyorsunuz. Bütün oylarınızı bana atıyorsunuz.
Sen kendini uyanık mı zannediyorsun? Ha?
Yo neden?
Kaan'ın bu hafta gideceğini yüksek ihtimal görerek sen kendini uyanık mı zannediyorsun?
Yo siz beni yazsanıza.
Ha?
Size bir şey değil mi? Kaan sizden çok insan yer.
Bak sen kendini uyanık zannediyorsun ya bak.
Sizden çok insan yer. Seni bile Kaan yollayabilir.
Benim korkum yok daha ya.
Tuncay belki yırtar da bu konuda.
Benim korkum mu var zannediyorsun?
Seni bile yollayabilir.
Tamam tamam işte diyorum ki bu hafta yazın beni. Yazın bakalım kim kimi yolluyor. Yazın.
Teke tek veya Tuncay'ı da ekle, hadi üçümüz.
Yazın. Yazın. Yazın arkadaşım.
Kardeşim üçümüz diyoruz.
Ya
Ne kadar oyunuz varsa
Benim korkum var mı zannediyorsunuz ya?
Altar.
Yok korkum.
bombalayın beni.
Altar sen kimsin Altar?
Bombalayın. Bombalayın, bombalayın.
Sen kimsin?
Bombalayın.
Altar sana bir şey söyleyeceğim.
180 gündür yollayamadığın Altar Gültekin'im ben Serkan.
Altar. Altar sen kimsin?
Her uyandığında günaydın dediğin Altar Gültekin'im Serkan.
Sen kimsin? Sana mı soracağız biz kimi yazacağımızı ha?
Bu kadar basit, bu kadar basit.
Sana mı soracağız?
Ben varsam siz varsınız.
Sana mı soracağız? Biz bu istediğimiz oyunu istediğimiz gibi oynarız, istediğimizi yazarız.
Bu kadar basit.
Gider gitmez.
Ne oldu?
En az oy olan gidiyor
Neden
Kraldan çok
zaten.
korktun?
kralcı mısın abi?
Neden korktun?
Sana mı soracağız bunu?
Neden korktun? Niye korktun?
Yani onu yazarsın, bunu yazarsın, beni yazarsın, Kaan'ı yazarsın, Bahadır'ı yazarsın.
Neden korktun? Neden korktun? Sen artık takım arkadaşlarını yazma, beni
Yaz, alayını yaz.
Değil mi?
yaz.
Harun'u yazarsın.
Takım arkadaşlarını yazma, beni yaz sen ya.
Anladın mı?
Yazsana beni.
Biz bugüne kadar burada yapılmış en güzel stratejiyi yaptık.
Yazmayın. Bak kardeşim, düelloyu kabul ettiniz az önce.
Siz onu kabul edemiyorsunuz.
Niye vazgeçiyorsunuz?
Onu yediremiyorsunuz.
Tuncay kadar yüreğin olsun Serkan.
Neticeye bakacaksın.
Bak Tuncay kabul etti orada.
Neticeye bakacaksın.
Tuncay kabul etti.
Neticeye bakacaksın.
Bak Tuncay tamam dedi.
Tuncay tamam mı kardeşim? Ha?
Tamam mı Tuncay?
Tuncay tamam mı kardeşim?
Sussun abi yaşıyor.
Ha?
Tamam mısın?
Hayır Tuncay tamam mı?
Tamam dedin az önce, vazgeçme.
Ya bu şu an konuşuyor ama potada yazmayacak.
Yahu yok abi öyle bir şey ya. Sana bir şey söyleyeceğim ya.
Tamam diyor musun bak?
Senin işin gücün.
Potadakiler Tuncay, Serkan Altar. Var mısınız?
Baba.
Var mısınız?
Hey baba diyor bak.
Korkmayın.
Hey baba. Ya biz senden neyinden korkacağız Allah'ım ya Rabbim.
Üçümüz. Ne kadar oyunuz varsa bombalayın beni. Bak
Ya biz senin neyinden
Çok korktuk Altar.
ne kadar oyunuz varsa atın bana.
korkalım be ufaklık be. Biz senin
Bak atın bana.
Ayaklarım
neyinden korkalım?
İkinizi yazalım.
Biz senin neyinden korkalım?
Korkmayın.
Allah'ını seversen bana bir örnek ver.
Korkmayın. Bak düello deyip duruyordunuz.
Tamam, kimse kimseden korkmaz ki. Niye korksun
Karşınızdayız.
Ya işte hayır, o niye onu söylüyor o zaman?
ki?
Bunu yanındaki takım arkadaşına sor be kardeşim.
Karşınızdayız. Bak bak. Düello bak bak. Düello diyordunuz ya.
Anladın mı?
Karşınızdayım. Karşınızdayım.
Ya
Sen kendin demiyor muydun?
ben sana düello demedim ki.
Çok korkarsın. 5 tane gelse 5 tane gelse korkmam diyordun.
Tamam, ben korkmam senden.
Kendin korkma muhabbetine giriyorsun.
Sen kimsin zaten? Sen kimsin?
Kendin korkma muhabbetine giriyorsun.
Ya ben senden korkmam.
Fiziksel özellikleri siz giriyorsunuz.
Bak senin gibi...
Tuncay her gün demiyor. Şöyle yapsam korkarsın falan fişman.
Ya ben senin gibi 8-10 taneden korkmuyorum zaten.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Anladın mı?
Bu kadar basit.
Senin gibi tipler hep konuşurlar.
Sen bak şuur, adli denge konularını sorgulayamazsın.
Yok işte çünkü. Yok, şuurun yok.
Sorgulayamazsın. Ağır ithamlar.
Bak bir potaya yazdık.
Adli denge ne demek ya?
Şuursuzca sağa sola saldırmaya başladın.
Adli denge ne demek?
Bak seni bir...
Ben hakkımı savunuyordum. Bahadır'a karşı hakkımı savunuyordum.
Bak evladım.
Buket atladı.
Bak sen karşındaki
Korktu gitti. Sizi çekti. Yine olan size oldu. Ettiğin ithamlarla ihale yine sana kaldı. İhale yine sana kaldı.
karşındaki insanı dinlemiyorsun.
Serkan seni artık kimse korumuyor bile bak.
Sen karşındaki insanı dinlemiyorsun.
Bak seni kimse korumuyor bile. Sen kendini düşün.
Sen benim korumaya ihtiyacım olduğunu falan mı düşünüyorsun?
Haline bak. O tişörtü giymek de olmuyor. Evet 180 gündür seni korudukları gibi ama artık korumuyorlar.
Sen benim korunmaya ihtiyacım olduğunu mu düşünüyorsun?
Evet. Evet.
Ha?
Bu aralar biraz daha fazla.
Hayırdır ne oldu?
Misafirler de gelip bağırıyor ya.
Hayırdır ne oldu?
Misafirler de gelip bağırıyor ya.
Ha? Hayırdır ne oldu?
Boş ver, girmeyeceğim o konulara.
Gir. Girsene. Girsene.
Ben oyun dahilinde konuşuyorum.
Gir.
Ben oyun dahilinde konuşuyorum.
Hayır ağzından bir şey kaçırdın. Söyle bakalım biz de bilelim ne
Ben oyun
Hayır.
varmış.
dahilinde konuşuyorum.
Söylemedik ki.
Madem.
Benim gözlemlerim var.
Hayır. Madem.
Kendimce gözlemlerim var.
Söyle. Hayır.
Sana açıklamak zorunda değilim.
Girmiyorum o konulara demek ne demek biliyor musun?
Muhakemesini kendim yapıyorum. Bu kadar basit.
Girmiyorum o konulara demek. İşte sen diyorsun ya benim maçam yetmiyor söyleyemem üstüme ihale kalır.
Sizin maçınız bana yetmez.
Anladın mı?
İhaleler ama burada sana kalıyor. Sen burada adli denge falan sorgulayamazsın. Adli dengeni yitirmişsin diyemezsin.
Bana kalmaz ihale mihale. Sen karşındaki adamı, sen
Anlatabiliyor muyum? Sana zaten kalan kaldı. Sana kalan ihale kaldı.
karşındaki adamın söylediğini tamam mı dinlemiyorsun. Bak dinlediğini zannediyorsun.
Bunu diyen de sensin. Ben seni
Bak ben
Şu an dinliyor ki.
dinliyorum ki bu kadar basit.
Şu an dinliyor.
sana olan olayı
Bak şu an dinleyen benim.
Bak şu an dinleyen benim.
Ben
Siz burada 3 kişi yüklenen sizsiniz.
Yandakçısı gibi abi böyle. Arada bir giriyor, cevap.
Şu an dinleyen benim sizi.
Ya
sana teke tek konuşuyorum.
Bak hala dinliyorum.
Altar.
Hala dinliyorum.
Altar. Sen dinlediğini zannediyorsun ya.
Sen dinlediğini zannediyorsun.
Hala dinliyorum.
Sen hakikaten dinlediğini.
Altar sen dinlediğini zannediyorsun ya.
Hayır, muhakeme de yapamıyorsun. Yok, yok.
Aslında sizi dinlememem lazım.
Dinleme o zaman.
190 gündür çok dinledim.
Ya dinleme o zaman.
190 gündür çok dinledim.
Tamam, dinleme bak ağzı dinleme.
Ben hakkımı arıyorum. Adam orada haberleri çarpıttı.
Dinleme, tamam.
Hakkımı arıyordum. Siz oradan
Dinleme.
Ya arkadaşım.
atladınız. Bu kadar basit.
Tamam, dinleme.
Tamam. Ben ne haberi çarpıttım?
Dinleme.
Az önce hepsini yüzüne söylemedim mi?
Dinleme. Bak kendi ağzınla söyledin.
Neyi çarpıttım?
Hakkımı savunuyordum, atladılar.
Bak kendi ağzınla söyledin.
Evet diyorsun.
3 kişi hep birazdan.
Dinleme, dinleme, dinleme. Tamam mı? Dinleme. O yüzden şu saniyeden sonra sus ve dinleme.
Anlatacağım bir şey yok ki.
Tamam.
190 gündür ne anlattın?
Tamam.
Ne anlattın? Ne yaptınız? Söyleyin
Ne yaptık?
Ne
bana, ne yaptınız?
Ne mi?
yaptınız?
Elle tutulan ne yaptınız? Ne yaptınız kardeşim? Söyleyin bilelim ya. Benim mi haberim yok?
Ben doğru. Ben 189 gündür.
190 gündür size ben bu şansı verdim. Sizi dinledim. Ne yaptınız?
Ben 189 gündür.
Söyleyin bilelim.
Bak ben 189 gündür hiçbir şey yapmadım. Doğru söylüyorsun.
Bak kabul etti adam.
Doğru söylüyorsun. Hiçbir şey yapmadım. Allah var, o biliyor.
Bunun da kendin
Senin bilmene gerek yok.
Altar.
söylüyorsun. Bunun da farkındasın, gitmek istiyorsun.
İhtiyacım yok. İhtiyacım yok.
Bu kadar basit.
İhtiyacım yok.
Gitmek istiyorsun, bu kadar basit.
İhtiyacım yok. İhtiyacım yok.
Bak Tuncay seninle aynı kareye bile girmek istemiyor.
Bak. Bak.
Bu kadar basit.
Senin gibi bir insanın, bak.
O tişörtü giymek de olmuyor bu işler.
Senin gibi bir insanın, senin gibi bir insanın, bak.
Giyiyorsan hakkını ver o tişörtü. Bak insanlar seninle aynı kareye bile girmiyor artık.
Senin gibi bir insanın, senin gibi bir insanın söyledikleriyle ben bir yere gelmiyorum zaten.
Neden acaba?
İnsanlar beni izliyorlar.
Evet, insanlar değerlendiriyorlar.
Yaptıklarımı
Tabii tabii halk karar veriyor.
İnsanlar değerlendiriyorlar.
bitti. Yaptıklarımı biliyorlar.
Halk değerlendiriyor aynen.
O yüzden
Halk değerlendiriyor. Sen kendi söyledin hiçbir şey yapmadım diye.
sus. Sus.
Ben sana söylemedim.
Evet. Evet.
Halk
Sen söyledin.
Sen
değerlendiriyorsa madem sen kimsin de adamın yaptığını sorguluyorsun?
Sen söyledin. Soruyorum ne yaptı diyorum. Ne yaptı saysın bileyim.
Yahu yapma ya.
Ne yaptı?
Yahu biraz utanın arkadaşım.
Saysın.
ya utanmaz o.
Ya birazcık
Kendisi söyledi zaten.
Utanmaz.
Bak bak Bahadır abisi
yüzünüz olsun ya.
Utanmaz.
girdi.
Bahadır.
Birazcık yüzünüz olsun ya.
Bahadır abisi girdi.
Ya yok Bahadır.
Var mı başka yüklenecek?
Bahadır.
Biraz yüzünüz olsun ya.
Bahadır abisi girdi şimdi.
Bahadır. Onlarda utanma yok. Yok onlarda utanma.
Yahu biraz yüzünüz olsun ya.
Yok.
Bahadır abisi girdi.
Onlarda utanma yok.
Ama Tuncay onunla aynı kareye girmiyor zaten.
Bak ya halen herkese saldırıyor arkadaşım.
Girmiyor.
Ya ben hayatımda böyle bir saygısız, böyle bir yüzsüz adam görmedim ya.
Saldırmıyorum ki. Ne yaptınız diyorum. Adam diyor ki hiçbir şey yapmadım diyor.
Bir Semih bir bu. Yahu arkadaşım bazı doğrular vardır, bazı gerçekler vardır.
Nasıl sinirlen? <laughs> Bak ya.
Adam bir susar ya. Bir susar ya.
Kardeşim hakkımı savunuyorum.
Ya ne hakkı ya?
Doğruysa sonuna kadar konuşurum.
Ne hakkı arkadaşım?
Sonuna kadar konuşurum.
Hakkı Bulut.
Yalan söylemeyeceksiniz. Provokasyon
Ben
Ya neyin hakkı ya?
yapmayacaksınız. Bu kadar basit.
bir dakika, bir dakika, bir
Neyin yalanı?
İftira atmayacaksınız.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika bak.
Sen benim adli dengemi sorgulayamazsın.
Bundan bahsediyor. Ya sus. Bak.
Sen benim adli dengemi sorgulayamazsın.
Ben Ütopya'da hiçbir şey yapmadım mı?
Sen adamlığı sorgulayamazsın. Ben sana dedim ki
Ben adamlığı... Ya bir saniye
Baba. Sen
ne yaptın dedim.
arkadaşım. Ben
benim.
Hiçbir şey yapmadım dedim.
adamlığı sorgulamıyorum ya.
Bu kadar basit. Hiçbir şey yapmadım dedim.
Bak kardeşim.
Bu kadar basit.
Bak evlat.
Ben adamlığı...
O nasıl heyecanlandı bak bak.
Abici bir saniye. Abi çok özür dilerim.
Nasıl heyecanlandı.
Tamam peki hadi.
Ben adamlığı sorgulamıyorum ya.
Nasıl heyecanlandı. Bak bak.
Bak ben adamlığı sorgulamıyorum.
Nasıl heyecanlandı. Serkan abi seni kurtarmaya geldi şu an.
Anladın mı? Ben adamlığı sorgulamam. Ben diyorum ki sen adam değilsin.
Değerini bil. Değerini bil bak.
Sorgulamıyorum. Kesin ve katı bir şekilde.
Tuncay ama iyi yapıyor. Sen aynı kareye girmiyor.
Allah Allah.
Bak şimdi.
Adam değilsin ya.
Bak.
Lafa bak be, ithamlara
Bak.
Bak işte ya.
bak.
Net çizgi çizemezsin ama ya.
Bak işte ya.
Lafa bak.
Ben çiziyorum arkadaşım.
Sen mi sorgulayacaksın bunu?
Ben çiziyorum ben.
Sen
Sen karar merci misin?
Ego.
Ben kendime göre karar merciyim.
Sen mi sorgulayacaksın? Değilsin.
Sen bana yaptığın hareketlerden mesulsen sen adam değilsin.
Bunu sen sorgulayamazsın. Ben nasıl sana
Bahadır,
Bitti.
adamlığına laf
Bahadır,
Bitti.
etmiyorsam sen de bana
Bahadır,
Hadi.
etmeyeceksin.
Hadi.
Bahadır, bak.
Var mı başka hakaretin?
Hadi otur.
Var mı başka hakaretin?
Otur ufaklık yerine.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
Hadi bıcırık. Hadi bıcırık otur yerine.
Bahadır, Bahadır. Bak bu çocuk, bu çocuk, bak bu çocuk
Ama Serkan abi sözünü dinletemiyor Bahadır'a bak. Nasıl sinirlendiler ha.
Ne oldu lan, kızardın mı?
bizim
Beyaz tenliyim ya.
Kızarttılar seni abi.
Yok kızarmadım bak hallerine baksana bak.
189 gündür Ütopya'daki çalıştığımız, yaptığımız, yapmaya çalıştığımız hiçbir şeyi kabul edemez.
Bağıra bağıra hallerine bak Tuncay. Sen ama akıllanmışsın, bunlarla aynı karaya girmiyorsun ha.
Çünkü o yürek bu çocukta yok.
Yok.
Yürek yok.
Sen laf dinlemediğin için seninle tartışmıyorum.
Yok yani.
Yoksa ben
Kabul edemez.
Yazın sabahlara kadar
Serkan'la aynı
Çünkü kabul ettiği an kendisi ne olur biliyor
konuşuyordun, ne oldu?
laf
musun?
Biliyorsun yer alacağını.
anlamadığın için vazgeçtim.
Yer alacağını biliyorsun.
Aşağı iner.
Kesinlikle.
Yer alacağını biliyorsun.
Anladın mı?
Senden çok korkuyorum.
Anladın mı?
Ne dedin Tuncay, Serkan duyamadım.
Sen bizim yaptıklarımızı, emeklerimizi hiçbir zaman kabul edebilecek, gönül rahatlığıyla söyleyebilecek bir insan değilsin.
Say edeyim, neye etmeyeyim? Niye etmeyeyim?
O yüzden şunu söylüyorsun.
Ben sana kaç kere eline sağlık demişimdir.
Bugüne kadar ne yaptınız, ne bitirdiniz falan filan deyip provokasyon.
Abi oraya gelme ya. Siz bu programa ne renk kattınız diyorlar. Bak. Olaya bak.
Doğru, doğru.
Olaya bak ya.
Birçok renk.
Ne renk kattınız diyor ya.
Ne renk attın?
Bak işte ya.
Ne renk attın söyle.
Yanındaki arkadaşım bile birçok renk diyor.
Bak sen nasıl bir terbiyesiz çocuksun.
Bak soruyorum. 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 O bizim için diyor.
İzleyenler buradan görürler.
Ne renk attın soruyorum.
Bak.
Soruyorum ben ithamda bulunmuyorum.
Çevir kazı yanmasın. Vites geriye.
Adama diyorum ki ne yaptın diyorum.
Vites anında geriye.
Adama diyorum ki ne yaptın diyorum.
Tabii tabii.
Saysın takdir ederim.
Bak peki ben sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam diyorum.
Bilmiyor musun sen benim neler yaptığımı bilmiyor musun?
Tamam öyle sormayla mı oluyor?
Bir dakika dur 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 bir saniye.
Dur.
Sen benim ne yaptıklarımı bilmiyor musun burada?
Bilmiyorum.
O zaman işte ben o zaman zaten bundan bak ben o zaman bundan gerçekten şüphe.
Neden bilmiyorum? Bak bak. Neden bilmiyorum? Senin tek başına kendi ne yaptığını bilmiyorum. Tuncay yardım etmiştir. Harun yapmıştır. Nereden bileyim ben?
Şuurundan şüphe ederim
Nereden bileyim ben?
Tamam abicim ben sana
ben seni.
Nereden bileyim ben?
söylüyorum. Şimdi sen Altar.
Şimdi şu yerdekileri, şu ışıkları kim yaptı? Ben nereden bileyim?
Altar.
Bilmene gerek yok zaten.
Bunları nereden bileyim
Dur dur bir şey söyleyeceğim.
Sen bilme zaten ya.
ben?
Seni
Abi bir
Nereden bileyim ben bunları?
tenzih ediyorum ben.
şey söyleyeceğim.
Nereden bileyim?
Altar sen az
Tenzih ettim seni ben.
Ne kösülüyor mu Tuncay?
önce Altar.
Nereden bileyim?
Bilmene gerek yok senin.
Say, güzelse
Bilmene gerek yok.
Serkan.
takdir ederim.
Bu yarışmayı izleyenler biliyor zaten.
Bizim yaptıklarımızı sen biliyorsun.
Serkan.
Sen bilme.
Bak, benim yaptıklarımı sen biliyorsun.
Sen bak, sen burada yaşamana rağmen bilmiyorsan işte şuurda sıkıntı var zaten yani.
Bak bak, benim yaptıklarımı sen biliyorsun.
Serkan.
Ama ben senin yaptıklarını bilmiyorum. Aradaki fark bu.
Serkan. Serkan lütfen.
Bu kadar basit.
Serkan lütfen.
Bu kadar basit.
Şimdi sen az önce dedin ya bana sen ne renk kattın diye. Herhangi bir saygısızlık olmaktan bir soru mu sordun?
Oğlum Altar çok çirkinsin.
Duymadıktan sonra Allah vergisi Tuncay.
Yani herhangi bir sen dedin ya az önce bana. Ya abi
Ya
Ne yapalım?
Tuncay lütfen bak bir soru
öyle deme ya. Ben de
Allah vergisi.
soruyorum.
çok çirkinim değil mi?
Sen az önce bana dedin ya sen ne renk
Neredesin lan sen, bulamıyorum.
Ha?
kattın diye.
Neredesin?
Burada bir saygısızlık olmadan düz bir soru mu sordun?
Dalga geçiyor.
Evet, ne renk attın?
Tamam. Sen adam mısın?
Ne renk kattın diyorum. Adamlık sorguluyorsun.
Bak sana soruyorum, sen adam mısın?
Kişilik sorguluyorsun. Dışarıda adam mısın dersen ne olacağını biliyorsun değil mi?
Ya soruyorum. Soruyorum. Ya soruyorum.
Dişlerini biraz daha iyi fırçalama.
Bak seni ya taklit ediyorum.
Renkli adamlık aynı mı?
Ya soruyorum.
Bak
Dişlerini.
Ya soruyorum.
teraziye koyalım mı? Bak bak.
Ya soruyorum.
Teraziye koyalım.
Ya arkadaşım
Renk, adamlık.
Gerçekten şuuru yerinde değil ya.
soruyorum.
Ne konuştuğunu bilmiyor.
Ya arkadaşım bak seni taklit ediyorum bak. Bak sen soruyorum.
Ne renk kattın diyorum.
Soruyorum. Bak diyorum ki adam mısın?
Sen adam mısın diyorsun.
Soruyorum.
Lafa bak.
Yahu yapmayın.
İthama bak.
Çocuk.
Dışarıda bunu birisine sorduğunda ne olacağını biliyorsun değil mi?
Çocuk. Bak abinler ahırda. Hadi git dedikodu yap.
Bak bak. Dışarıda birisine soracağında ne olacağını biliyorsun değil mi?
Abinler ahırda. Hadi git dedikodu yap.
Bu kadar basit.
Hadi git dedikodu yap. Hadi. Hadi dedikodu yap.
Dedikodu senin işin.
Hadi dedikodu yap. Hadi dedikodu yap.
Senin işin. Senin işin.
Yahu sabahtan akşama kadar ahırda, çardakta dedikodu yapıyorsunuz ya.
Senin işin. Süt sağıyorum kardeşim ben. Süt sağıyorum orada. Ben senin gibi dedikodu yapmıyorum.
Evet, süt sağıp dedikodu yapıyorsunuz.
Ben senin gibi dedikodu yapmıyorum.
Yahu yapmayın ya.
Kendini kimseyle karıştırma.
Yahu yapmayın ya.
Dakika bir gol bir. Adam zaten diyor ki ben dedikodu yapmam diye giriş yapıyor.
Dedikodu yapmam.
Biz niye böyle bir şey demedik? Bunu diyenlerde sıkıntı çıkıyor zaten.
Demiyorsun çünkü dedikodu yapıyorsun.
Sen dışarıda böyle misin?
Demiyorsun çünkü dedikodu yapıyorsun.
Merhaba Kaan, ben dedikodu yapmayan Altar.
Bu çocuğun gerçekten şuuru yerinde değil abi. Bak vallahi değil.
Birisi bunu dese ben düşünürüm.
Dostum.
Gerçekten değil yani.
Öyle.
Bu adamda sıkıntı var derim.
Bak. Dostum. Sen hani diyorsun ya ben iyi çocuğum, ben
Oylama zamanı gayet normal.
Demek dedikodu
efendiyim, ben buyum, ben
Tabii yine başladı
yapıyorsun ki,
şuyum.
şey, sıkıntısı var.
Bak.
dedikodu yapıyorsun ki yapmıyorum diye kılıf şey yapıyorsun.
Kapandı ama kapandı, rahat ol, dağıtmıyorlar.
Burada dedikodu yapan adam varsa bu kim çok iyi görülüyor.
Yani anladın mı?
Tamam. Çok iyi görülüyor.
Ben görüyorum şu an. Ben şu an görüyorum.
Çok iyi görülüyor.
Şu an görüyorum.
Ahırda nelerin konuşulduğunu. O gün ya daha şurada, daha şurada çardağın
Şu an görüyorum. Evet doğru söylüyorsun. Daha dün ben söyleyeyim. Bak bak ben söyleyeyim. Daha dün Murat abinin dedikodusunu yapıyordu.
altında diyor ki ya kız diyor ki illa o gazeteli yer benim olacak.
5 saniye geçmeden. 5 saniye geçmeden dedikodusunu yapıyordu.
İlla gazeteli yer benim olacak. Yahu anında ya, anında arkadaşım.
Ben mi yanlış görüyorum?
5 saniye geçmeden Murat abinin dedikodusunu yaptı.
Bak dedikodu kötü bir şey.
İyi hatırlattın.
Dedikoducu kralı. Dedikoducu kralı.
Ne o ya?
Sen ve senin abin.
Örnek versene.
Anladın mı?
Altar bir kere dedikodu yaptı da.
Oha dur.
Yahu sen Buket'in arkasında neler söyledin ya?
Örümcek.
Kızı gittin ifşa ettin arkadaşım.
Ha.
Nerede?
Hangarda bile seni özlüyorum.
Nerede?
Sen buradan gidince ben de giderim.
Nerede?
Bunu kız
Çeksene onu.
Nerede?
gidip Murat'a Semih'e mi söyledi?
Nerede? Nerede?
Ana nereden yürüyor?
Hepsi biliyor.
Aa.
Hepsinin yanında da söylüyordu. Hepsi biliyor.
Yahu yapma arkadaşım ya.
Sen kendinle ilgili bir örnek versene.
Yahu yapma ya. Sen dedikoducunun, ifşacının kralısın ya.
Sen gözünle gördün mü? Gözünle gördün mü?
Ya kız bana ağzıyla dedi, o gün
Ne o Tuncay?
Gözünle.
haber yaptım ben.
Gözünle kulağınla gördün mü? Ben gözümle gördüklerimi sana söylüyorum.
Evet. Kulağımla
Ne güzel gidiyor.
Ben gözümle gördüklerimi söylüyorum.
Hayvana güzelliğine bak.
kardeşim.
Ha.
Gözünle gördün mü?
Kulağımla duyuyorum, kız o gün bana söyledi ya, kız ya. Birinci şahıs ya.
Gözünle gördün mü?
İfşa ediyorsun. Olanları
Oo.
Gözünle
ifşa
Büyük değil mi?
gördün mü?
Aa, ben çok daha incelerim
Gözünle gördün mü?
aranda olan muhabbeti gelip burada ulu orta
şimdi bunu.
Ha A var.
utanmadan başkalarına.
Sabah sana orada dediğimi herkese ifşa ettin.
Aa.
Nasıl bakıyor ya bak.
Bakayım şuna.
Ben senin kadar yüzsüz bir insan görmedim. Sen gittin Gittin kızla aranda olan muhabbeti burada 80 milyona bırak onu, bırak onu, bak bırak onu, o kelimeyi
Abi ne diyorsun? Wow, çok iyi.
Milletin bana ne yaptıklarını herkes biliyor.
ya.
Onu hiç bana savunma.
Yahu yapmayın. Yahu yapmayın.
Onu hiç bana savunma. Gözüne
Allah.
Ya ne yapmış?
gördüğün şeyleri söyle.
Ne yapmışsa yapmışsa, ne yapmışsa yapmış.
Bak ben elle tutulan şeyleri söylüyorum bak. Elle tutulan şeyleri söylüyorum.
Senin böyle bir ifşacı olduğunu herkes anladı.
Onu ben yüzüne söylüyorum zaten. Onu yüzüne söylüyorum. Onu yüzüne söylüyorum.
Senin
Nerede bu ağ ya?
Sen herkesin arkasından konuşuyorsun.
nasıl bir ifşacı olduğunu herkes çok iyi
Murat abinin arkasından
Nasıl gidiyor araba ya?
gördü.
konuşuyorsun diyor. Bu kadar basit.
İkili arasında olan duyguların olduğu, anlaşmaların olduğu şeyleri gruba gidip sonra misafirlerinize ifşa eden adamın kim olduğu ortada.
Çok iyiymiş.
Birincisi, misafirler her şeyi biliyor.
Anladın mı? Hani pöt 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 her şeyi yapıyorsun ya.
İkincisi, o zaten grup elemanıydı. Herkes her şeyi biliyor.
Sabahtan akşama kadar olayın üzerinden geçti bir ay 2 ay.
Üçüncüsü, milletin her şeyi yüzüne söyledim ben.
Sen halen daha buranın üzerinden kızın arkasından diyorsun ki seni hangarda bile özlüyorum. Bak terbiyesizliğe bak. Bak işte çoluk çocuk. Yapacağım bu.
Ona da söyledim bunu.
Çoluk çocuk.
Herkes biliyor bunu.
Ya çoluk çocuk.
Bunu herkes biliyor.
Ya yapacağım bu çoluk çocuk.
Bunu herkes biliyor. Bunu herkes biliyor.
Ya bir kere, bir kere, bir kere burada ne konuşmuşsa konuşulmuştur.
Sen kendini inkar gelsene. Git boş ver. Seninle konuşan benim.
Bak dur kardeşim.
Seninle konuşan benim.
Bak bu konu çok önemli konu.
Bu çocuk oylamadan önce, oylamadan sonra çok tuhaf hale giriyor ya.
Kaçamazsın. Bak bu konudan kaçamazsın. İfşacı olduğunu,
Sen de gaza geliyorsun ha.
Gaza gelmiyorum abi.
nasıl bir şekilde duyguları başka kişilere aktardığını herkes görüyor.
Çünkü bunlar bazı şeyleri lanse etmeye çalışıyorlar ve gerçekler var.
Sen işte ancak böyle dinlemezsin.
Gerçekleri tekrar ettiğin zaman onların yalanlarını her zaman örtbas etmek için bir şansın vardır.
İki kişi arasında olan şey.
Ama onların yalanlarını örtbas etmediğimiz için bugüne kadar hep öyle zannedildi.
İki kişi arasında olan şey. İki kişi arasında efendi olur.
Anladın?
Biraz kadınlara saygı duyuyorsun.
Çünkü bak şuuru yerinde değil.
Biraz kadınlara saygı duyuyorsun. Soracaksın. Ben senin abinim. Ben senin abinim. Sen değilsin. Sen potaya yazıldın.
Kendi söylemiyor muydun? Efendisin Altar diye.
Sen potaya yazıldın.
Diyor muydun demiyor muydun? Diyor muydun demiyor muydun?
Sen potaya yazıldın.
Diyor muydun demiyor muydun?
%100 değişti.
Cevap verecek misin?
Öncesinde de sen burada ben konuşuyorum dinlemiyorsun.
Efendilik tişört değildir öyle bir günde giyip çıkartılmaz.
Niye o zaman giyiyorsun tişörtü?
Doğduğumuzdan beri biz efendiyiz.
Tişörtü niye giyiyorsun? Tişörtü niye giyiyorsun?
Doğduğumuzdan beri efendiyiz.
Tişörtü niye giyiyorsun?
Neyin tişörtü?
Sen kesinlikle ve kesinlikle dışarıda efendi olabilirsin bilmiyorum. Dışarıdaki hayatın beni hiç ilgilendirmiyor.
Sen buraya geldiğinde efendisin diyordun.
Bilmiyorum.
Bak demedim ben. Efendi diye bana Türk milleti tişört giydirdi.
Onu demiyorum. Onu demiyorum.
Tabii ki giyerim.
Bak onu demiyorum.
Gururla giyerim.
Buradan önceki dışarıki hayatında efendi olabilirsin.
Her gün de giyerim.
Senin burada efendilikle alakalı zerre kelimen yok. Efendiliğin E'sinden geçmiyorsun arkadaşım. Sen saygısızsın.
Nerede saygısızlığımı göster.
Ya sen 34 yaşındaki adama diyorsun ki sen yaşının adamı mısın? Yaşından utan.
Evet.
Yahu ya halen da.
Yaşınıza göre hareket edeceksiniz.
İşte bu sen aynı zamanda yüzsüzsün.
Yaşınıza göre hareket edeceksiniz. Bu kadar basit.
Sen aynı zamanda yüzsüzsün.
Yaşınıza göre hareket edeceksiniz.
Sen aynı zamanda yüzsüzsün.
Bu kadar basit. Adam bana adli devlet